Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Kadıköy'den, yepyeni bir modadan daha merhabalar. Bugün efsane bir video değil, bilmiyorum efsane mi bilmiyorum. Bugün kızların yanına gideceğiz ve kızların yanında omzunda uyuma şakası yapacağız. İnşallah güzel bir video olur. Bakalım kızlar ne tepki vermiş tam olarak bilmiyorum. Videoda bunu göreceğiz. Hadi o zaman videoya geçelim ve bu arada beni Instagram'dan hala takip etmiyorsun. Şuraya yazdım bak, şurada çıktı şu an Instagram adresim. Oradan takip edebilirsin. Gittim ben.
İyi misiniz?
Efendim?
İyi misiniz?
Ben mi? İyiyim, iyiyim. Biraz uykusuzum da.
Anladım.
Kötü mü gözüküyorum?
Yok.
Ha, tamam. Niye sordunuz?
Biraz bunalmış gibi duruyorsun da ondan.
Evet, hayatta. <laughs> Ankara'dan gelmiştim. Yol yorgunu vesaire işte. Uyumamıştım. Onun için biraz yorgun gözüküyorum.
Dinlen bir yerde bence.
Evet, öyle yapmalıyım. <laughs> Teşekkür ederim sorduğun için.
Önemli değil. Pardon.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Omzuna düştüm değil mi?
Evet.
Bunu yapmamalıydım. Pardon, pardon. Benim çok uykum vardı da yanlışlıkla bir an öyle düştüm. Kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Yok, önemli değil de istersen geç bir yere yat bence.
Ya üstümde para falan var. Şimdi burada da Kadıköy Moda'da da tinerci falan var ya, soyarlar diye korkuyorum.
Yani tehlikeli biraz.
Evet, arkadaşımı bekliyorum. Bir yarım saat falan gelecek herhalde de. Uyumamaya çalışıyordum. Öyle.
Kahve. Kahve iç.
Evet, kahve kesinlikle. Burada mısın sen daha?
Yani ben buralardayım.
Yanında uyusam sıkıntı olur mu? Giderken uyandırsan, omzuna yatsam.
Var, tanımıyorum.
Bilmem, bir insanlık yapabilirsin. Bilmem, sana kalmış, güvenebilirsen.
Yani istersen çimlere yat, orada oturayım yanında.
Çimlere mi? Ha. Öyle mi yapalım? Omzunda uyuyayım ben ya. Omuzda uyumayı seviyorum. Sevgilimin omzunda da uyumayı seviyordum. Ayrıldık. Yani izin verirsen.
İyi tamam, sıkıntı yok.
Tamam. Teşekkür ederim.
Uyuyabilirsin.
Arkadaşı falan mı gelecek senin?
Yok, dinlenmek için bekliyordum ben de.
Ha tamam. Kalkarken beni uyandırırsın. Ben kalkarım.
Bir iki dakikaya kalkacağım ben de zaten.
Tamam. 2 dakika şöyle kestirsem yeterli ya. Omzun da yumuşakmış ha. <laughs>
Evet, tinerciye falan benzemiyorsun neyse ki.
Evet, benzemiyorum.
Hı.
Programda şey yazıyor. Konu tekrar yapıyor ama sadece soru bankası falan var. Hiç anlamadım. O yüzden kendi şeyimden çalışmaya çalışıyorum ama benim için Tonguç'tan daha iyi bir kanal var mı onu biliyorum.
Bilmiyorum. Alamıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Ben çok geride kaldığımı hissediyorum.
Beyefendi? İyi misiniz?
Buyurun. Bir şey mi oldu?
Uyuyakaldınız da.
Ay çok özür dilerim. Kusura bakmayın ya. Şeyden geldim de Ankara'dan gelmiştim. Uyumadım dünden beri de bir an uykuya dalmışım yanınıza oturunca. Kusura bakmayın, özür dilerim.
Bilmiyorum.
Buralarda nerede uyuyabilirim ben? Vallahi uyuyacak bir yer bulamadım. Şimdi şuraya yatacağım, uyuyacağım.
Aslında paranız varsa oteller var burada, ufak suite'ler falan.
Üstümde
Şu ileri tarafta hani.
pahalı değil mi? Pahalı değil mi burada ya?
Bilmiyorum, hiç kalmadım o yüzden.
Biraz zenginim ama zengin de değilim yani.
Yani siz bilirsiniz gene sizin cebinizde ne olduğunu da o taraflarda suite'ler var biraz.
Zenginimsi gibiyseniz otel var yani.
Otel de var, suite de var.
Zenginim gibisi değilsem
Yani ilerlerde
Arkadaşınız olmadan mı geldiniz?
arkadaşım alacak beni birazdan da o sırada işte ayakta durmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın ya, özür dilerim.
bilmiyorum, bizim matematik hocasından sonra hepsi iyi geliyor bana. Evet. Beyefendi. Beyefendi. Beyefendi.
Ben yine mi uyudum ya? Çok özür dilerim. Omuzunda 2 dakika falan uyuyamaz mıyım?
Yani beni yanlış anlamayın diyorsunuz benimle. Annem mi?
İyi günler.
Dediğim gibi o taraflarda uzanabilirsiniz.
İyi günler.
Tamam, teşekkür ederim. Ben de buraya yatarım.
Ay çok sıcak.
Alo Berkay, neredesin bir saattir ya? Vallahi bayılacağım, çok uykum geldi benim ya. Ankara'dan geldim, beni otobüste almadın. Nasıl almadın? Tam çabuk gel. Çabuk gel bak, uyuyup kalacağım ben burada. Hadi bay bay.
Misin?
Dokun.
Şşt, iyi misin?
Efendim?
İyi misin?
Ay ben uyudum değil mi? Kusura bakmayın.
Yok, önemli değil, bilirsin.
Uyuyayım mı yani?
Uyuyabilirsin.
Ankara'dan geldim de biraz şeydim, yorgundum. Arkadaşım da gelmedi bir saattir. Onu bekliyordum. Üstümde de para falan var. Uyuyamıyorum bir yere geçip. Onun için pardon, kusura bakmayın ya vallahi. Yani rahatsız ettim ama.
Çok fazla oturmasanız olur mu?
Efendim?
Burada çok fazla oturmasanız olur mu?
Çok fazla oturmayayım mı? Neden?
Arkadaşlarımız gelecek ya biraz.
Tamam, ben biraz dinleneyim, arkadaşım gelecek zaten. Kusura bakmayın.
Evet.
<coughs>
Aynen.
Çok rahatsız eder misin?
Horlamasan sevinir miyim? Sevinir miyim?
Yani kalkarım istiyorsan.
Siz kalkmayın, ben rahatsız etmeyeyim sizi, kusura bakmayın. Omzunuzda 2 dakika falan uyuma şansım yok mu?
Uyuyabilirsin ya, uyu uyu. Ama horlama.
Tamam. Tamam, horlamayacağım. Vallahi kusura bakmayın. Alo, Berkay neredesin ya? Ben bir saattir kaldım burada. Bayıldım. Ha? Kadıköy'deyim. Toplu taşıma araçlarında uykuya dalıp kalıyorum habire. Çok uykum var. Tamam, ben bayılmadan bul beni ya. 2 gündür uyumadım. Tamam, çabuk gel, hadi bay bay. Bay.
Pardon, kalkar mısınız?
Efendim?
Uyuma, niye uyuyorsunuz?
Ay omzunuza düştüm değil mi?
Evet.
Kusura bakmayın ya, çok uykum vardı. Ankara'dan geldim de 2 gündür uykusuzdum. Uykuya dalmışım, pardon, özür dilerim.
Sorun yok.
Rahatsız et.
Bir şey diyeceğim, başka yerde uyur musunuz?
Efendim?
Başka yerde uyuyabilir misiniz?
Ben mi?
Evet, rahatsız ediyorsunuz çünkü.
Tam şu kenar, pardon.
Kalkabilir misiniz? Ben rahatsız oluyorum.
Hı?
Kalkabilir misiniz?
Anne 5 dakika daha ya.
<laughs> Rahatsız oluyorum ama kalkar mısınız?
5 dakika daha işe giderim birazdan.
Ben kalkıyorum o zaman.
Ha? Tamam.
Bir şey mi dediniz? Ha? Ben bir şey dediniz sandım da.
Yok demedim.
Birisini mi bekliyordunuz?
Arkadaşım lavaboya gitti, onu bekliyordum.
Ben çok beklettim mi size?
Niye bekleyeyim seni?
Beni beklemiyor muydunuz?
Hayır.
Ha, ben beni bekliyorsunuz diye oturdum da.
Tanımıyorum seni. Niye bekleyeyim ki?
Tanışırız 2 dakikada, o önemli değil ya. Tamam tamam, şaka yapıyorum. <laughs> Benim çok uykum var da nerede uyuyabilirim burada yakınlarda falan? Şimdi bak şuraya evim yok işte. Şuraya falan yatsam sıkıntı olacak. Üstümde bir şey var, para falan var.
Bana ver cüzdanını falan.
Ya sen kaçarsan?
Öyle bir tipim mi var?
Yani yok da hani olabilir ya. Burada uyusam 2 dakika olur mu? Arkadaşın gelene kadar gelince hemen uyandırırsın, giderim ben.
Ha, tamam. Bir şey yaparsa söylerim.
Tamam. Ne yaparsa?
Gelip cüzdanını falan dedin ya.
Yok, yanında olunca hani bizi sevgili zannederler. Sevgili olduğumuzu.
Çiçekçi ablalar gelir bu sefer.
İler bak bir tane zaten gelir birazdan. Ben sadece uyuyayım burada azıcık 2 dakika böyle kafamı koyayım. Efendim?
Fazla samimiyet olmadı mı?
Aa pardon. Ya ağaç sertti de onun için omzuna düşmüşüm. 2 dakika omzunda o da mı olmaz? Telefonla oynamaya devam etsen.
Oynuyorum zaten.
Tam omuzunda uyuyayım, bir şey olmaz ya. Biraz zorladım. Tam arkadaşın gelince şey yaparsın, kaldırırsın. 2 dakika omzunda uyurum. Omzun yumuşakmış bu arada. Güzel olur yani diye düşünüyorum. Tamam, teşekkür ederim.
<laughs> Odaklı mıyım ben peki? Tamam, yerimden hiç kıpırdamadım zaten. Tamam. Ya hep insan geçiyor. Bir dakika, şunlar da geçsin. Konuşayım o zaman. Hoppam. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan, geçen videoda 4000 istemiştim. 4000'in 3 katı geldi. Bu videoya 6000 like'da, yok 6000 çok oldu değil mi Berkay? <laughs> 5000 like'da bu videonun üçüncüsünü çekiyoruz. 5000 like, okey, hemen atıyorsunuz. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve şuradaki çıkan zil butonuna kesinlikle basıyorsunuz. Ve beni halen Instagram'dan da takip etmiyorsanız şurada bir yerde çıkıyor, oradan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Boş. Bir dakika dur, kapatma ama bir dakika bir şey diyeceğim ha. Ve bu arada video fikirleriniz varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. En güzel yorum atanı bir diğerki videoda söylüyorum. Bu videoda söyleyeceğim, dur. SS almıştım. Bunu şeye koyacağım. Merhaba abi. Evet. Geçen videoma Muhammed nasıl isim ya kanka? Muhammed diye birisi yazmış. Onun şu an ne yazdığını buraya koyuyorum. Ben okuyunca o kadar mutlu oldum ki yani muhteşemdi. Bu videoya en güzel yorum atanı diğer videoda ismini söylüyorum. Okey. O zaman kaçtık. Bye.